Kuruluş Osman'da yaşanan yaprak dökümü, izleyiciler arasında heyecan ve merak uyandırmaya devam ediyor. Dizinin altıncı sezonunda bir yandan reytinglerde zirvede yer alırken, diğer yandan peş peşe gelen ayrılık haberleri dikkat çekiyor. Son olarak Taner Ertürkler, Bayhan ve Feyza Işık, Hazal gibi önemli oyuncuların vedasının ardından ekibe yeni bir isim katılıyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizide güçlü bir Moğol komutanı canlandıracak olan Devrim Saltoğlu, Kuruluş Osman'ın yeni kötü karakteri olarak izleyici karşısına çıkacak. Bu gelişme, dizinin ilerleyen bölümlerinde heyecanın daha da artacağını gösteriyor. yüz yetmiş dördüncü bölümde neler olacak? Dizinin on bir Aralık Çarşamba günü yayınlanacak bölümünde Osman Bey, Sofya'nın entrikalarıyla karşı karşıya kalıyor. Sofya'nın gönderdiği Poena, Halime, obaya sızarak Bala Hatun'u öldürmek için harekete geçiyor. Bu gerilim dolu sahneler izleyiciyi ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Ayrıca Osman Bey'in bir manastırda Sofya ve Lucas'ı alt etmeye çalışırken Poena'nın okuyla yaralanması izleyenlere aksiyon dolu anlar yaşatacak. Sofya'nın yeni planları ve Bala Hatun'un evlat acısıyla mücadelesi bölümün merakla beklenen diğer detayları arasında. Kuruluş Osman ekibinde büyük değişiklikler. Diziye veda eden isimlerin ardından yeni karakterlerle hikayeye derinlik kazandırılması hedefleniyor. Devrim Saltoğlu'nun güçlü bir kötü adam olarak diziye katılması, hikayenin dramatik yapısını güçlendirecek gibi görünüyor. Kuruluş Osman'ın her hafta izleyiciyi şaşırtan olay örgüsüyle ekranlarda fırtına gibi esmeye devam edeceği şüphesiz. Çarşamba akşamı yayınlanacak yeni bölümü kaçırmayın. Osman Bey, Sofya'nın gizlediği şeyi bulmak için gittikleri manastırda Poena'nın, Halime, attığı okla yaralanmıştır. Osman Bey oku kimin attığını görebilecek midir? Osman Bey yarasına rağmen Sofya ile Lucas'ı alt etmeden oradan çıkmamakta kararlıdır. Sofya, Poena'yı oradan çıkartmak için nasıl bir hamle yapacaktır? Lucas ve Sofya, Osman Bey'e rağmen manastırdan çıkmayı nasıl başaracaktır? Sofya, Osman Bey ve Bala Hatun'un sonunu getirmek için Poena'yı, Halime, kullanmakta kararlıdır. Bunun için Poena'nın obaya girmesi gerektir. Sofya bunun için nasıl bir plan yapacaktır? Evlat acısı nükseden Bala Hatun, Halime'nin mezarına gider. Poena bulduğu ilk fırsatta Bala'yı öldürmek için hamle yapar. Bala Hatun, öldü sandığı kızı tarafından hançerlenecek midir? Karesi Bey, Osman Bey'e savaş açar. Lucas da bu savaşta Karesi Bey'in yanında olacağını söyler. Begüm Hatun, Karesi Bey'in planlarını Osman Bey'e ulaştırır. Begüm Hatun'un Osman Bey'e çalıştığını anlayan Karesi Bey, Begüm Hatun'u öldürecek mi?